gerektirdiği, talebelerin ömürlerini peş peşe kitapları okumakla geçirdiklerini söyleyerek bunu ıslah etmeye, bunu yeniden daha böyle etkili hale getirmeye çalışmışlar. Ve onun için medreselerin ıslahı hep tartışma konusu olmuştur. Abduh da bunu Ezher'de öğrencilikte yaptığı için biliyor. Ezher'in öğrencisi. Daha sonra Mısır müftüsü olduğunda yönetimi mutlaka eğitimin ve medreselerin ıslahına yönelmelerini ve yeni programlar yapmalarını tavsiye ediyor ve onları yönlendiriyor. Medreseye fen ilimlerinin dahil edilmesini istiyor. Bunu aynı şekilde Bediüzzaman Said Nursi Osmanlı Sultanına hem fen ilimlerinin hem dini ilimlerin bir arada olmasını gerekliliği üzerinde durduğu gibi o da matematik, astronomi, coğrafya gibi derslerin medreselere girmesini ve medreselerin kendisini takviye edip daha aydın, daha güçlü münevverler, hem din adamları hem münevver filozoflar, mütefekkirler yetiştirmesi gerektiğini vurguluyor ve müfredatlar çıkarıyor. Nasıl ilk öğretimden, ilk derslerden başlayarak nelerin okutulması gerektiğini, hangilerinin çıkarılması gerektiğini şey yapıyor ve bu program hala bir örnek olarak din eğitim öğretiminin yenileştirilmesi faaliyetinin bir örneği olarak araştırılır ve üzerinde çalışılmaktadır. Şimdi Abduh dediğimiz gibi kısa bir ömür. 1905'te hastalıkla, ani bir hastalıkla İskenderiye hava değişimine gidip orada biraz dinlenmek üzere gidiyor. Fakat orada kurtulamıyor ve vefat ediyor. Birçok projesi gerçi yarım kalıyor ama yetiştirdiği öğrencilerle onun yapmak istedikleri günümüze kadar geliyor. Kimler bunlar? Nasıl ki kendisi Efgani'nin, Cemalettin Efgani'nin yakın öğrencisi idiyse, aynı şekilde kendisinin de yakın bir öğrencisi Reşit Rıza, Muhammed Reşit Rıza. Suriye, Lübnan asıllı fakat ondan oraya gidip ondan ders almış ve yetiştirmiş. Tefsirinin ve kitaplarının yazımında ona büyük yardımları olmuş. Büyük bir alim o da. Bu Reşit Rıza çizgisi daha sonra Arap dünyasında ve İslam dünyasında başka öğrenciler de yetiştiriyor. Bunun yanında yenilikçi başka isimler zikredecek olursak İslam düşünürleri, bunlar arasında Ferit Vecdi, Muhammed Ferit Vecdi bunlardan bir tanesidir. Mustafa Meragi, El-Meragi, yine Mahmud Şeltut, bunlar daha sonra Ezher şeyhi olanlar, kendileri onun öğrencisi olup onun yerine geçmiş olanlar.
Bunun yanında modern liberal düşünürlere, Arap milliyetçilerine de tesiri olmuş. Yani diyelim ki Lütfi Es-Seyyid gibi, Muhammed Kürt Ali gibi politikacıların üzerinde de tesiri olmuş ve işte bugün Arap milliyetçiliği dediğimiz bir ekolün doğmasında da yine onun böyle fikirlerinin ve yönlendirmelerinin kendisi bir milliyetçi olmamakla birlikte o dönemin şartları içinde öğrencileri arasında o yönüne daha çok dikkat edip oradan siyasi fikirler alıp kendisini ona doğru götüren bir kesim. Yani bunlar çeşitliliği açısından söylüyorum. Aynı zamanda da batıcı bazı öğrencileri mesela Kasım Emin gibi ya da Ali Abdurrazık gibi bazı öğrencileri tamamen böyle modernist, radikal modernist görüşlere de sahip olabilmişler. Şimdi İslam alemine tesirlerini konuşacak olursak en başta Osmanlı Türkiye'sinde, daha Osmanlı döneminde ve daha sonra Cumhuriyet döneminde Mehmet Akif mesela kendi şiirlerinde de konu ediyor. Hem Afgani'yi hem Abduh'u onları mukayese ediyor. Bazı eserlerini tercüme ediyor. Türkçe'ye, Osmanlıca'ya da Türkçe'ye çeviriyor. Onun ötesinde Sebilür Reşat, Sırat-ı Mustakim dergileri, önce Sırat-ı Mustakim sonra Sebilür Reşat ismini alıyor. Bu dergilerde onun yazılarına yer veriliyor. Böylece Osmanlı dünyasında da Abduh tanınmış oluyor. Fakat bu demek değildir ki o Osmanlı dünyası onu geriden takip ediyor. Daha önce de, Abduh'tan önce de Osmanlı'da birçok alim bu konuları tartışmaya başlamıştır. Yani bir Abdüllatif Harputi İslam ilimlerinin yenileşmesi gerektiği, yeni programlara kavuşturulması gerektiğini daha önce de söylemiştir. Şeyhülislam Musa Kazım Efendi yine Osmanlı merkezinde. Yani benim demek istediğim, İslam dünyasında bunlar birbirine paralel olarak oluyor. Biri birine tesir ediyor ama her yanda hemen hemen aynı fikirler ve aynı heyecanlar hissediliyor. İslam dünyasında diyelim mesela bir İstanbul ya da bir Hindistan yöresi tamamen boş olup Abduh Afgani ne diyorsa onu taklit etmiyor, onu takip etmiyor. Bir yandan ondan da güç alıyorlar onun yazılarından. Fakat kendileri de ta hocalarından, İstanbul'daki zaten imparatorluk geleneğinden Aldıkları bir birikimle bir birleştirme yoluna gitmiş oluyorlar ve bir yenilikçi çizgi, mesela diyelim ki bir İzmirli İsmail Hakkı, bizim aklımıza gelen, bir Elmalı Hamdi Yazır, bir onun Filibeli Ahmet Hilmi, bunlar benzeri özelliklere sahip, her biri çeşitli eserler veren ilim adamları. Bunlar öte taraftan şeye gidecek olursak Hint dünyasında o zaman daha Hindistan'dan ayrılmamış Pakistan ve Müslümanlar Hindistan'ın içinde bir önemli topluluk olarak bulunuyorlar. Şibli Numani, Seyyid Nedvi, Muhammed İkbal, yine Abduh paralelinde veya çeşitli farklar olmakla birlikte bu yenilikçi çizgiyi oraya da götürmüş insanlar. Bu tesir hala da var. Yani yakın zamanlara kadar Abduh'un kitapları tercüme ediliyor. Çünkü bu kitaplar nelerdi? Abduh'un eserlerine bir göz atacak olursak bir kere tefsirinden bahsettik. El Menar tefsirinin fikirleri Abduh'a ait. Yazımı ve tamamlanması Reşit Rıza'ya ait. Yani bir nevi ikili bir ama hoca olmasının münasebetiyle asıl paye onundur. Öte yandan Risaletü Tevhid diye bir eser yazmış. Akaid ve kelam alanında o dönemin ihtiyaçlarına cevap verecek çok fazla hacimli olmayan ama temel mesajları ihtiva eden ve birazcık sadeleştirerek konuları anlattığı bir eser.
Evet.
Risaletü Tevhid. Yine bu da Türkçe'ye tercüme edilen eserlerinden bir tanesidir. Bunun ötesinde çeşitli sure tefsirleri, küçük sure tefsirleri de yine müstakil olarak da basılmış daha Abduh hayattayken. Bu başka önemli bir eseri de Abduh'un vurgulamayı unuttuk. Abduh'un bir diğer özelliği diğer dinlerle İslam'ı karşılaştırıp İslam'ın farklılığını, özgünlüğünü veya diğerlerine oranla neler, medeniyete neler kattığını vurgulaması. Şimdi çeşitli sorular zaman zaman şeylerden geliyor kendisine ve diğer din mensuplarından ve işte bir İslam, Hristiyan şöyledir, İslamiyet'in ne özelliği var falan gibi yaklaşımlar. El-İslam ve Nasraniye beyned-din vel medeniye diye bir kitap yazıyor. İslam ve Hristiyanlığın temellerini mukayese ediyor ve burada İslam'ın ne kadar düşünceye, bilime açık bir din olduğunu, Hristiyanlığın pratiğinde, kiliselerin baskısında tamamen farklı olarak bütün ilim adamlarıyla, bütün kültürüyle ilmi teşvik eden bir din olduğunu, esaslarında da böyle akla aykırı olan, rasyonelliği dışlayan bir yönünün bulunmadığını o eserde, yani bu mukayeseli eserde vurguluyor. Öte taraftan doğrudan mesela bir din alimi olarak görünür Abduh, fakat filozof denebilecek batılı düşünürlerle irtibata geçebilecek kadar bir şeyde bir felsefi dil de öğreniyor.
Felsefi derinliğe de sahip.
Yani Fransızcayı özel hoca tutarak Fransızcasını ilerletiyor ve İngiltere'ye gidişte yurt dışına zaman zaman seyahatlerde bulunuyor.
Evet.
Herbert Spencer denen bir İngiliz filozofu, eğitim filozofu ve düşünür. Bununla görüşme yapıyor. O yaşlı o sırada kendisine modern dünyanın ve medeniyetin içine girdiği bunalımları anlatıyor ve o da onu tasdik ediyor. Öte bir örnek daha vereyim. Tolstoy'a mektup yazıyor Abduh. Yani bu pek fazla bilinmiyor ama çok önemli bir edebiyatçı, bir çağımızın en önemli yazarlarından Tolstoy'a mektup yazıp Hazreti Muhammed ve İslam hakkında bilgilerini ve Batı'da, Batı literatürlerinde yanlış tanınan yanlışlıkları ona ifade ediyor. Yani bu onun çapını gösteriyor.
Evet. Aynı zamanda Muhammed Abduh'un ne kadar çok yönlü bir alim ve düşünür olduğunu da böylelikle anlamış oluyoruz.
Evet, hem kültürüyle, medeniyeti, diniyle bağlantılı hem de asrının, çağının da yabancısı değil.
Evet.
Yani zaten bütün meselemiz o. Yani bir yandan bir kültüre sahibiz, bunu bugün ifade edemiyoruz. Ya da bugüne sahip çıkıp geçmişimizi. Onun bütün derdi bu ikisini bir araya getirmek. Ve zaten çağdaş bir Müslümanın, yani asrımızın da bir İslam'ı yaşatmak ve yaşamak ve yaşatmak isteyen birinin yapacağı, yapması gereken şey o.
Akif'in ifadesiyle Kur'an'ı asrın idrakine sunabilmek.
Söyletebilmek ve ifade edebilmek.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız ve Muhammed Abduh'u tanımamızda bize yardımcı olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnşallah. Evet, sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, bu akşam Hakka Yürüyüşü'nün 101. seneyi devriyesinde İslam düşünce hayatında son derece önemli bir yere sahip olan bir mühim alimi, bir düşünce adamını Muhammed Abduh'u andık. Araştırmacı yazar Sait Özervarlı hocamız stüdyo misafirimizdi. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam da 1,5 saatinizi bizlere ayırdığınız ve eserleriyle, düşünceleriyle, hayatıyla geride derin izler bırakmış olan bir önemli ismi hem tanıtmamız noktasında hem de anlamanız noktasında bizlere kulak verdiğiniz, bizlere vakit ayırdığınız için önümüzdeki hafta aynı saatlerde bir başka değerimizi anmak ümidiyle tekrar görüşünceye dek hepinizi kalbinizin sahibine emanet ediyoruz. Hoşça kalın.